Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle eFootball iki bin yirmi altıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Trendyol Süper Lig'de Kasımpaşa'yla evimizde kendi sahamızda oynayacağız. Bugün şöyle en iyi oyuncuda oynamayı düşünüyorum. Bakalım, bir tık daha zorluğu arttırdım bugünkü maçta. Şöyle hemen ileri diyelim. Kadromuzda herhangi bir değişiklik oynama yapmayı düşünmüyorum. Ee, onun dışında hemen şöyle maça git diyerekten maçımıza başlayalım.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Evet, maçımıza başladık.
Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu.
Şimdi Neymar.
Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Galatasaray Kasımpaşa'ya karşı.
Ben Younes topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Abi atamadık be o tarafa.
İşte Didier Drogba, birçok futbol tutkunu için gerçek bir kahraman.
Afrika'nın en iyilerinden, büyük maçların adamı olarak ünlenmiş bir isim.
Offside.
Büyük maçlara gerçekten imzasını atan bir oyuncu. Londra'da oynadığı dönem boyunca dokuz finalde dokuz gol attı. Nereden bakarsan bak inanılmaz rakamlar.
Bu yüzden de çok seviliyor.
Londra'da mı?
Ben Unes. Kubilay Kanatsız Kuş. Cesar Azpilicueta. Kontratak fırsatı. Frattesi. Ve şut geliyor.
Of.
Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Daha
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
bu nasıl bir vuruş oldu be?
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Hı hı.
Tehlike yaratabilir. Neymar! Gol! Galatasaray'ın golü! Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Birilerinin artık gözlerini açması gerekiyor. Böyle top kaybı olmaz.
İyi kaptık topu ha.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Palmer. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Kaleye! Neymar! Brezilyalı Neymar'dan yine harika bir gol daha. Bir tane daha.
Abartmaya gerek yok aslında.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Çok da bir
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
güzel bir gol değildi yani.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Arka arkaya goller gelmesi çok iyi oldu bizim adımıza.
Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Onam adam top çevirdi. Bizle oynadı lan.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Palmer kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Hadi be.
Ben Unes.
Alamadık. Oo, çok güzel döndü.
Pas isabetsiz.
Ama pas çok kötü.
Palmer boşluğa doğru oynadı. Ve top dışarıda.
Ah be.
Out.
Çeviremedim.
Nicolas Opoku.
Opoku.
İlk yarı tamamlanmak üzere.
Cafu. Ben Yunes'ten önce De Jong.
Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok.
Ayak dışı Drogba'ya gelmedi.
Kubilay kanatsız kuş. Cafu yola devam ediyor.
Papaguye. Cafu. Papaguye.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Two added minutes has been indicated.
iki dakika uzatma verdi.
Cafu müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Ve ilk devre tamamlandı.
Ve ilk yarı bitti.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Galatasaray ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Oy. Alamadı topu.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Oo, çok güzel. Salay.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Yani neresi adam tereyağından kıl çeker gibi aldığı topu resmen.
Sağ oynuyor. Etrafında kimse yok. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Drogba! Kaleciden mükemmel bir performans. İkinci yarının hemen başında skor iki sıfır.
Cafu. Ben Unes. Dayot Upamecano topu geri almayı başarıyor. Çok iyi düşündü. Godfried Frimpong.
Oy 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 oy.
Takım arkadaşına yolladı.
Felaket kastı.
Mükemmel düşündü. İlerleyecek bir yol buldu. Orta gönderdi.
Ulan uzaklaştıramadım.
Neymar iki gol attı ve üçüncü gol için fırsat kolluyor.
Bu da altmış altı olmuş. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Şimdi şöyle ileriyemize Icardi'yi alalım. Ee, sol açığa Mbappe'yi. Bu adam defansif orta sahaymış lan bu arada. Dur o zaman, dur dur dur. Dur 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 dur. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Ofansif orta saha diyeceğiz buna da. Aynen böyle oynayacağız abi. Tamam. Ben adam
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Tehlikeli bir pas. Cafu.
zaten durana kadar yetmiş olur, geçer bile.
Nicolas Opoku. Claudio Winck. Topu alıyor. İlginç bir top geldi. Nicolas Opoku ön sezilerini devreye sokuyor. Ben Unes.
yetmiş seksen bile olacak herhalde.
Geniş oynuyor. Palmer. Ve vurdu. Ah, çok yaklaştı.
Ah be. Topu dışarıya atmaya çalıştım ama atamadık.
Substitution for Galatasaray, number thirteen,
Atak oldu güzel.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Didier Drogba. Number twenty, Neymar. Number sixteen, Frattesi.
Godfried Frimpong.
Number seven, Palmer. Coming on the field, number four, Mauro Icardi.
Ali Yavuz Kol.
Number ten, Mbappe.
Cafu. Ali Yavuz Kol.
Number eighteen, Mohamed Salah.
Sol kanada oynadı.
Number twenty-one, Cristiano.
İşte şans.
Ah be.
Ve top ağlarda. Fark bire indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Anam sıyrılamadım.
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük. Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
Kasımpaşa maça dön bitirebilir mi? Güzel denedi.
Uuu.
Her şey farklı olabilirdi.
Büyük bir fırsat kaçtı.
Az daha gol direğe de çarptı sanki.
Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Değişikliklerden sonra ben top alamadım lan.
Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Icardi, şimdi Muhammed Salah.
Ah. Be Salah.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri
Two added minutes has been indicated.
iki dakika verdi.
yetecek desek yanlış olmaz.
Pası karşılayabilecek mi? Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Evet, maç bitti.
Galatasaray öyle ya da böyle galibiyete ulaştı.
Güzel. Evet, iki bir kazandık. Fenerbahçe Konya'da dört sıfır yenmiş Beşiktaş. Antalya'yı iki sıfır yenmiş. Samsun Gençleri bir sıfır. Trabzon Kayseri üç iki kazanmış. Ve diğer maç skorları da aynen bu şekilde. Puan durumunda da hala lideriz. Ee, hiç mağlubiyetine mağlup giden şu an Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzon var. Evet. Oo. Oo. Bir sonraki hafta, yani bir sonraki bölümde, bir sonraki videomuzda Fenerbahçe derbisine gidiyoruz. Ee, evet. Şimdi şuradan ne bakacaktım ben? Aynen. Bir sonraki maç Fenerbahçe sonu Kocaeli diye gidiyor. En çok gol atan Sikan olmuş dört. Boateng dört. Icardi üçte kaldı. Neymar üç yaptı. Ee, Mauro Icardi de bugün gol atamadığı için üçte kaldı. Asiste de Makelele hala kendini koruyor. iki asistle. Arrascaeta da ikinci sırada. Evet. Diğer şekillerde böyle. Gollerde de böyleydi. Daha Didier Drogba'nın bir golü var. Aslında Didier Drogba'yı bir sonraki maçta yedeğe çekebiliriz. Neyse. Bakalım. Ee, bugünlük benden bu kadar. Sizden bu videoya bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, abone değilseniz abone olursanız sevinirim kanalıma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.